Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
yüz dört yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün başlatmış olduğu Kurtuluş Mücadelesi'nin yıl dönümünde dört yıllık bir mücadeleden sonra kurulmuş olan şerefli Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüzüncü yılında on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı ile birlikte hem Atatürk'ü anıyoruz hem de gençlerimize bu topraklar nasıl vatana, vatan haline getirildi, analarımız o mücadelede nasıl rol aldılar. İnşallah bugün sergilenecek sahnede onları seyredeceğiz. Hepsinin emeklerine ve yüreklerine sağlık. Ana böyle olunuyor. Anadolu'da bunların sayesinde bugün var. Artık bize düşen ikinci yüzyılda bu ülkeyi hem ekonomik, hem siyasi, hem sosyal, hem de kültürel yönden dünyanın lideri yapmak. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Nice bayramlarda, nice güzel etkinliklerde buluşalım dileklerimle.